Oraya gelmeden hep hatalar diyorsunuz ya, 15 yıllık iktidardaki hatalar. Neden özellikle bu hataları irdeliyorsunuz?
Şimdi hatayı ben söyleyeceğim. Şimdi sorsan Mustafa Kemal'i tenkit edemeyenler, hani affedersin eşeğe vuramayan semere vururmuş ya, onun zamanı çok demokrasiymiş. İsmet Paşa bu işleri yapmış. Hayır, hiçbir farkı yoktur. Size şimdi saltanatı, yani Osmanlı Devleti'ni meclis mi yıktı, Mustafa Kemal mi yıktı? Kendi ağzından okuyun müsaade ederseniz. Bu tenkide de bir cevap olsun. Öteki Mustafa Kemal Paşa için sert konuştuğumu düşünen adam da şu sözleri milletvekillerine karşı söylemiş. Evet, Lozan'a İstanbul hükümeti de çağrılmış, Ankara hükümeti de. Tevfik Paşa bir telgraf çekmiş. Beraber hareket edelim Londra konferansında olduğu gibi demiş. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa, vay siz hala bir varlık mı iddia ediyorsunuz? Meclise bir kanun, saltanatın ilgası. 2 Kasım 1922. O meclis padişahı kurtarmak üzerine yemin etmiş. Makamı mualla-i hilafeti İslamiye ve saltanat-ı seniyeyi tahlis, düşmanın tecavüzünden kurtarmak üzerine vallahi billahi yeminleri böyle. Müteaddit de beyannamelerde beyanları var. O meclis saltanatı yıkmazdı. Hilafeti de yıkmazdı. Hilafeti de ikinci meclis yıktı. İkinci meclis Halk Fırkası tek fırka, Halk Fırkası reisi umumisi tek seçici. İkinci meclis sekreteryadır, milli irade değil. Ama birinci mecliste milli iradeye baskıyı kendi ağzından dinleyin. Takrirler verildi. Bunlar şeriye ve adalet komisyonlarına, encümenlerine gitti. Bunları anlattıktan sonra diyor ki, bundan sonra meseleye müteallik takrirler üç encümene, teşkilat-ı esasiye yani anayasa encümeni, şer'iye, o zaman şeriat vekaleti var, daha henüz ayak düz basmamış, ve adliye encümenlerine havale olundu. Bu üç encümen heyetinin bir araya gelip bizim takip ettiğimiz maksada göre meseleyi hal ve intac etmesi elbette müşkil idi. Yani benim beklediğim kaldırmayı bunlar karar altına almazlardı. Müşkil idi. Vaziyeti yakından bizzat takip etmek lazım geldi. Üç encümen bir odada içtima etti. Riyasete Hoca Müfid Efendi'yi intihap eyledi. Şeriye Encümeni reisi.
Meseleyi müzakere etmeye başladılar. Şeriye encümenine mensup hocalar efendiler, hilafetin saltanattan münfek, yani hilafeti ayırıyor. Çünkü halife olmak istiyor. Hilafet dursun, saltanatı kaldırın. Teklif böyledir. Münfek, ayrılmış, fek edilmiş. Olamayacağını, saltanatla hilafetin beraber olması lazım. Maruf safsatalara istinad ettirerek iddia ettiler. Bu müddeiyatın, bu iddiaların cerh ve naksında serbest idare-i kelam edenler ortaya çıkar görünmediler. Kimse çıkıp bunlara cevap vermedi. Biz çok kalabalık olan aynı odanın bir köşesinde münakaşayı dinliyorduk. Bu tarzda müzakeratın maksut neticeye iktiranına intizar etmek beyhudeydi. Bizim eklediğimiz neticeye vermesi mümkün değildi. Bunu anladık. Nihayet müşterek encümen reisinden söz aldım. Önündeki sıranın üstüne çıktım. Yüksek sesle şöyle bir beyanatta bulundum. Efendim dedim, hakimiyet ve saltanat hiç kimseye, hiç kimse tarafından, hiç kimseye ilim icabıdır diye müzakereyle, münakaşa ile verilmez. Hakimiyet ve saltanat kuvvetle, kudretle ve zorla alınır. Osmanoğulları zorla Türk milletinin hakimiyetine ve saltanatına vazuliyet olmuşlardı, el koymuşlardı. Bu tasallutlarını 6 asırdan beri idame ettirmişler. 6 asırdan beri gasıpmış, milli hakimiyetin gasıbıymış Osmanlılar. Peki, ve saltanatı tasallutlarını 6 asırdan beri idame ettirmişlerdi. Şimdi de Türk milleti bu mütecavizlerin hadlerini ihtar ederek, hakimiyet ve saltanatını isyan ederek kendi eline bir fiil almış bulunuyor. Bu bir emri vakidir. Sözlere dikkat et şimdi. Mevzu bahs olan millete saltanatını, hakimiyetini bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız meselesi değildir. Mesele zaten emri vaki olmuş bir hakikati ifadeden ibarettir. Bu behemahal olacaktır. Burada içtima edenler, milletvekilleri, burada içtima edenler, meclis ve herkes meseleyi tabii görürse fikrimce muvafık olur. Aksi takdirde yine hakikat usulü dairesinde ifade olunacaktır. Fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir.
Kendi ifadesi. Sizin kafanızı koparırım diyor milletvekillerine. Ondan sonra meclis kaldırmış, saltanatı yıkmış, OSMANLIYI yıkmış oluyor, Mustafa Kemal olmuyor. Adamı sen mecliste kendi ağzınla söylüyorsun ki öldürmekle tehdit ettim onları. Bu devir mi demokrasidir? Ha mazurdur, demokrasi olmaz. Bunlar ayrı şeylerdir. Vakaları doğru bileceksin. Beğenirsin beğenmezsin, o senin keyfin bilir.